Ah, ah be, ah. Ah. Ya bu soğudukça daha fena yakıyor be. Ah. Ah. Kalbimizdeki yaradan sonra bacağımıza da yara açtırdık ya, helal olsun bize be. Ah.
Ateşin de var abi senin.
Ah. Yanıyorsun diyorsun yani cayır cayır. <laughs>
Hadi kalk hastaneye gidelim.
Ha. Yakalasınlar sonra bizi. Götürsünler merkeze ha.
Ayıpsın abi. Benim de kendime göre bir çevrem var. Birkaç tanıdığım hemşire var. Onlar halleder. Sıkıntı yok. Hadi.
Vay be. Çapını sevdiğimin çapkını seni. <laughs>
Hadi.
Yalnız var ya, o hemşireler beni bir iyileştirsin. İlk sana sıkacağım ha.
Neden ki abi?
Sevinçten be oğlum.
Ha.
Sevinçten yani, mutluluktan.
Sen iyi ol da gerisi önemli değil. Hadi kalk abi gidelim.
Bırak. Bırak salak salak konuşma man kafa. Otur oturduğun yere. Bir yere gittiğimiz yok.